Hızır Aleyhisselam geldi. Evladım ya Vehhab ya Vehhab diyeceğim 100 defa dedi. Ben de yok dedim. Üstadım Çorumlu Hacı Mustafa Efendi. Orada kalan ruhum kabul etmiş nefsinde. Üstadım Çorumlu Hacı Mustafa Efendi söylerse söylerim, söylemezse yapamam. Bu Allah'ın ismidir dedim. 3 sefer tekrar etti, gülümsedi. Ve çıktı gitti. Saat 3'te sahura vardık. O mübarek biraz yiyecekler hazırlamış. Oturdu. Oğlum ne gördün dedi. Efendim böyle böyle gördüm. Tanıyor musun? Tanıyorum dedim. He. Dedi oğlum işte şimdi kalbim mutmain oldu. Nefis pustu, nefs hapsoldu şimdi.
Allah.
Allah o Bilal Baba'dan razı olsun ki dedi, seni Nakib-i Nügaba makamına kadar nazarla yetiştirmiş dedi. Sen onu çok sevmişsin, o da seni çok sevmiş. Sevgiyle olur her şey. Bir insan üstadını canla sevdiği zaman canla, az severse az, muhabbetle severse muhabbet, zevk ile severse zevk, hele hele canım derse hele hele olur. Burada oradan dersini aldık. Evladım sen yine dedi, burada git yine dersini yaptır. O halde şöyle sordum, sizler yine soramıyorsunuz. Efendim, evet, siz bize görev verdiniz. Yine zakirliği yapacaksınız. Her yere git, istediğini çavuş yap, istediğini nakip yap, istediğini şöyle yap, böyle yap. Yok, ben oraya fidan dikeceğim. Eğer o fidan sulanmazsa, o aşılanmazsa, ona kilit vurulmazsa, ona bakılmazsa, fidanlar kurursa ben ne yapayım dedim. Ben bu işi yapamam. Başka bir aleme verdim. Yok evladım yok dedi. Biz ziraat mühendisiyik, elimizde diplomamız var. Allah ve Resulünden ve Piran'dan bize diplomayı verdiler. İstediğin gibi sen fidanları dik, biz sulamasında, aşı yapmasında, dededesinde, her şeysinde yapması bizim elimizde elhamdülillah. Rabbim bu hikmeti verdi. Dervişler şimdi tasarruf yok. Sultan Abdülhamit Han cennet mekan ne yaptı? Tahttan indirir indirmez Cenab-ı Zülcelal Hazretleri o evliyalar, o kutuplar, o kavuslar, o alimler, o mürşid-i kamiller ona yardımcı olmadığı için Rabbim bunlardan kalp nurunu alıverdi. İki türlü nur olur bizde. Bir iman nuru, bir de kalp nuru. Kalp nurunu alınca keşif ve kerametleri kesiliverdi. Ondan sonra başladı kafirler ne yaptı? Sırplar, Yunanlar, Macar, Arabistan ayağa kalktı, Tunus ayağa kalktı, Cezayir ayağa kalktı. Bunun gibi ne yaptı? Yok etti. Burada da bizim içerimizdeki bu nefsimize aynen kafirler gibi cihada müstahaktır. Bu cihadı yapabilmek için de tevhid nuru.
Asker olacağım, manevi asker olacağım ki tevhid nuruyla bu nefsi tezkiye edeceğim ve üstadın vermiş olduğu meratiplerle de seyri sülûkümü tamamlayacağım.